Bir de şöyle bir şey var ya, Türk yani Türk halkı müzikal sevmez, bize göre değil gibi bir geyik var. Ben hani böyle işler yapılınca da çok mutlu oluyorum. Çünkü gayet biz şarkı söylemeyi ve müzik dinlemeyi de seven bir milletiz. İşte lüküs hayatlar vesaireler.
Tabii ki.
O yüzden hatta Devlet Opera Balesi bir zamanlar çok yapardı. Kiss Me Kate'ler falan muhteşem yapardı. O yüzden çok mutlu oluyorum. Bir de ilk duyduğum zaman Twitter'da yani Hayko Cepkin, Elçin Sangu, wow, yani e, tırnak içinde hani çok alakalı olmayan iki kişi çok heyecan verici geldi.
Ha. Aslında sadece sektörel farklılığımız varmış.
Evet evet tabii canım, tabii tabii.
Yoksa Elçin, yani Elçin'in zaten bu projede ilk ilk olmasını istediğim kişi Elçin'di.
Zaten
Çünkü Elçin opera mezunu aslında.
hı hı.
Evet.
Evet, evet doğru.
Ee, sadece operaya küsmüş, e, müziğe böyle şana küsmüş bir durumu vardı. Ben e, açıkçası zorla biraz kandırdım. Yani biraz zorlama gibi oldu.
İyi ki yapmışsın bu.
Ee, ilk görüşmemizde şey dedim. Yani daha ne hangi şanı yapacağını bile bilmezken ilk görüşmemizde şey dedim. Hayırlı olsun dedim. Ne hayırlı olsun dedi. Bizimle berabersin dedim.
<laughs> Çok iyi.
Ay yok, önce denememiz lazım dedi. Bence yarın provaya başlıyoruz dedim. Ve Elçin ertesi gün gerçekten provaya geldi. Sadece küçük bir şan denemesi yaptık. Hmm. Ve e, geldiği için çok mutlu olduğunu çok iyi bildiğim için burada söyleyebilirim onun adına.
Ha.
E, çok mutlu bir partneriz yani.
Peki bu e, şeye devam edecek misin? Yani şu ukalalığına devam edecek misin? Yani ben burada oynarım, en müthiş performansı sergilerim fakat ben e, tiyatrocu değilim yani sizin ne yaptığınızı anlamıyorum falan. <laughs> Ya bu ukalalık, bu kafa bulmalar, yani bu...
Bunları yapacağım tabii. Ben <laughs> tiyatroya beni almamışlar. otuz beş senemi yemişler benim. Tabii ki yapacağım yani.
E, ha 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 ha.
Şimdi ben tabii birazcık birazcık bununla oynayacağım tabii ki.
O kadar hakkım olsun diyorsun.
Ee, bir de bu oyundaki şeyi söylemek çok istiyorum. Biz bütün bu oyuna tekst geldikten hemen sonra bütün müzikal partisyonların hepsini araştırmaya başladım. Çünkü biraz gıcık ve mükemmelliyetçi ve aşırı disiplinli çalışan bir çocuk olduğum için bütün partisyonlarını seçtim. Ee, mesela bölüm bölüm olarak final bölümde Confrontation diye bir kendimle düet yaptığım kısmın partisyonları gelmemişti henüz yurt dışından, İngiltere'den mesela notasyon olarak. O bölümü mutlaka istediğimi söyledim. Çünkü hani her şeyi oynayabiliriz ama esas o bölümü oynamak çok istiyorum. Ee, bu şu ana kadar seyredilmiş ve sahneye konulmuş, seyircinin üstüne, kendi şahsi fikrimdir ama yaptığıma çok inandığım için söylüyorum. En iyi psikolojik baskıyı kuran Jekyll and Hyde. Onun için dünyada da çok gözükmesini çok istiyorum.
Hmm.
Hani yurt dışında da oynamasını çok istediğim bir oyun türü.
Harika olur.
Bir sürü varyasyonu seyrettim. Kimlerin ne şekilde oynadığını seyrettim.
Hmm, hmm, hmm.
Yani Utterson'ın rolü bile burada başka. Ee, Lucy'nin rolü bile burada başka. Her şeyi değiştirdik. Tabii ki buna Malcolm'ın çok büyük faydası var.
Hmm.
Güzel dokundu bize.
Hmm.
Bana söylediği bir tek şey vardı. Sen zaten sahnede Hyde'sın.
Evet.
Hmm.
Sen zaten osun.
Hmm.
Seni Jekyll oynamaya çalıştıracağız dedi. Yani naif olanı. Normalde bir oyuncu Jekyll'ı daha rahat oynayıp Hyde'ı nasıl oynayacağını belki düşünebilir. Çünkü gırtlak vokali hmm. vesaire yapacak.
Peki bir şey söyleyeceğim ama bu e, seni tanıyan herkes aslında senin Jekyll olduğunu biliyor. Yani sen hay evet sahnede evet bravo.
İşte hayatımda Jekyll'ım ama sahnede Hyde'ım zaten. Adamın onun için kolay oldu dedi.
Yani hayatında sen aslında Jekyll'sın. Çok zarifsin. Her zaman empati yapan bir insansın. Ee, yardımseversin. Yani bu bir de tevazun, bunca yılın, bunca sahnenin üstüne hala süre giden bir tevazun var. Yani aslında senin içinde de mi bu Jekyll ve Hyde var?
Öğrenmek çok güzel bir şey çünkü.
Yani sen eve gittiğinde e, onun için mi çiftlikte yaşıyorsun mesela, hayvanlarla beraber yaşıyorsun?
Tabii ki. Tabii ki mesela şu çok güzel bir örnektir. Bir yere taşındığım zaman etraftaki komşular eli ayağı titrer. Çünkü ben taşınıyorsam <laughs> kesin evden büyük bir gürültü çıkacağını düşünüyorlar. Hani çünkü ben evde devamlı ya diye takıldığım için. <laughs> Oysa ki benim tabii ya günaydın diye böyle.
Sabah uyanışını bir canlandırmak istedim.
Ee, ama tam tersi işte ben emekli albay gibiyim ee, ve zaten mesleğim patırtı ve gürültü, büyük bir volümün içerisinde ve kalabalığın içerisinde olduğu için eve döndüğünüzde sükunet arıyorsunuz. O zaman da ne oluyor? Ben etrafta gerçekten emekli albay, etrafta ses olduğu zaman ben balkona çıkıp böyle.
Bu emekli emekli albay örneği e, biraz bizim yaşımız müsaade ettiği için biz biliyoruz. Emekli albay örneğini de bizi izleyen gençlere açıklamamız gerekiyor.
Evet.
Bu aslında e, İstanbul'da özellikle ilk apartman kültürünün başlamasıyla e, oluşan bir deyimdir.
Evet, evet. Doğru.
Emekli albay emekli olmuş fakat disiplinden vazgeçmemiş,
<laughs> Vazgeçmemiş.
Apartman yöneticisi.
e, taviz vermeyen, genelde apartman yöneticisi olan, başarılı bir askerlik sürecinden sonra da artık sükunet isteyen, işte rock gitar çalan gençler falan varsa başka komşularda onları uyaran emekli
Hayatında sükunet isteyen.
Evet.
albaydır. Disiplinlidir, sükunet arzu eder.
Balkonda bulursunuz. Beni de balkonda bulursunuz
Aa, ya
Evet, evet.
devamlı işte.
bir dönem konservatuvarda e, on iki Eylül sonrası öyle bir askeri bir e, şey oldu. E, müdürler oldu ve işte şeyleri basıyorlardı tabii, çalışılan sınıfları.
Hı.
E, operacı çocuklar çalışıyorlar, düet çalışıyorlar. Çok bildiğiniz bir konu aslında.
Çok gürültü mü yapıyorlar diyorlar.
<clears throat> Ondan sonra içeri giriyor. Ne yapıyorsunuz burada falan. Diyor ki hocam işte e, dersimizi çalışıyoruz. Ayrı ayrı çalışın.
Aa, güzel. Peki.
Düet yapıyorlar.
Ee,